O Bora denen herifi var ya ben.
Şşş. Ne oluyor kızım ha? Hiçbir şey yapamazsın. Anladın mı?
Ya ne adam seni kaçırdı, öldürüyordu neredeyse. Ne yapacağız biz? Bekleyeceğiz mi böyle ne bileyim? En azından polise molise haber verelim ya.
O adamlara sizi bulaştırmam. Ya bana bak Kumru. Buradan geçersen ancak ölümü çiğnersin.
Allah Allah.
Kumru. Ant verdim kızım. Tamam. Sakın. Geç şöyle. Geç. Ben iyiyim. Onunla uğraşmak istediği kişi ben değildim.
Oğlundu. Biliyoruz, gittik çünkü ona. O da ilk defa işte.
İlk defa ne?
İlk defa senin için bir şey yapmak istedi galiba.
Sırf biz merak etmedik yani seni. Dur açayım da kesin dikizliyordur bir yerden burayı. O benim sizle işim olmaz, siz benim ailem değilsiniz diyen adam senin için bizi atlattı gitti. Ben dedim ama sana değil mi? Beykoz'da olduğunu öğrenince.
Benim, benim orada olduğumu biliyor muydu?
İşte ben biliyordum ya, söyledik ona da.
Telefonu. Telefon eden oydu o zaman.
Ne telefonu?
Biri telefon etti, bir şey dedi. Ondan sonra beni bıraktılar.
Bırakmak zorunda kaldı yani.
Yani beni o canavarların elinden abiniz mi kurtardı?
Evet.
Kuzgun. Oğlum sen nasıl bir şeye bulaştın böyle? Bir şeyler yapmalı. Allah'ım bir şeyler yapmalı.
Anne.
Anne.
Allah'ım bir şeyler yapmalı. O, o şeytanlarla nasıl baş edecek?
Ne oluyor ya?
Bir şeyler yapmalı.
Anne ne oluyor? Anne bir şey söylesene.
Anne ne aradığını bir söylesen. Peki.
Anne o ne?
Babam mektup mu yollamıştı sana?
Nasıl? Nereden çıktı bu?
Ölmeden önce yazmış ama yollayamamış. Vefatından sonra eşyaların arasından çıkmıştı.
Biz bunu neden bilmiyoruz ya bugüne kadar?
Kızım şimdi lazım oldu ondan işte. Anladın mı?
Şimdi niye lazım?
Ne bileyim ben yani her kimse belki kuzgunuma yardım edebilir.
Anne peki sen bunun kime yazıldığını bulmaya çalışmadın mı, araştırmadın mı? Belki abimle ilgili bir şey biliyordu.
Kızım bulamadım. Bilemedim ne bileyim ben ne adres var ne isim var hiçbir şey yok.
Kim peki yani? Kim olabilir?
Ne bileyim ben kızım ama belli ki bu işlerin içinden biri. Karanlık biri.
Aklım sende kalacak ama şu tamirhaneye bir uğramam lazım.
Git oğlum git. Orası bizim ekmek teknemiz. Aklım bende kalmasın. O mendebur bana hiçbir şey yapamaz. Belli ki kuzgunun önünü kesti. De nasıl?
Haydi gittim ben. Şarj aletini alıyorum.
İyi al. Bir alamadın kendine.
Şşt. Nerede?
Çekmecede.
Zilyon tane çekmece var, hangisinde?
Küçük çekmecede, yatağın yanındaki.
E yok burada da. Kumru nereden buldun bu fotoğrafı? Kumru bu fotoğraf yangın çıktığı gece kayboldu. Ben yandı sandım. Nereden buldun bu fotoğrafı?
Kartal.
Kumru söylesene.
Tamam.
Yangını çıkaran bunu da yanında abim.
Abim mi yaktı ekmek teknemizi?
Kartal.
Ne oluyor? Bir şarj aletini paylaşamadınız mı?
E ne yapayım anne, bana da lazım oluyor. Ya söz alacağım sana şarj aleti. Powerbank de alacağım. Bir maaşımı alayım.
Oh.
Anne.
Hı.
İzin ver araştırayım. Babam mektupları kime gönderiyordu? Çünkü demiş son kez yazıyorum diye. Demek daha önce de yazıyordu. Yani önceki mektupların nereye gittiğini öğrenebilirsem şimdiki kişiyi de bulabiliriz.
Kızım nasıl bulacaksın? Aradan yirmi yıl geçmiş.
Sen izin verdim de.
Ha, sanki izin vermesem düşmeyeceksin peşine. Söz ver bana. Boyunu aşmayacaksın, tamam mı?
Söz. Tamam.
Gerçi senin bu boyun kadar bir de yerin altında var ama...
Kumru Dağı derler ona. Kumru Dağı. Merak etme.